CLassiq Rapci. Sene iki bin on üç. GözLerini benden alma, bırakma ellerini. Bakmasınlar sana ben kıyamam ki. Bir ömür yaşarız seninle kurduğumuz hayalde. Ömrümü veririm saçının bir teline. Rabbim ayırmasın ne olur bu iki sevenleri. Uzak durma bana, hasretin çekilmez ki. Kimse dindiremez sana olan özlemimi. Hayata bağlayan beni sensin sevdiğim. Bir tanem seni bak yine özlerim. Elimde kalem seni yüreğime çizerim. Gözlerim gözlerine hasret kalırdı. Sen olmazsan bu kalbim yine yalnızdır. Bir bakışınla aşk ettin beni. Hep yanımda olmanı isterim ben. Ayrılmaz iki seveniz harbiden. Bir yıldız gibi güzelsin sen. Leyla, Mecnun ya da Kerem Aslı, bizim gibi severler mi? Söyle canısı. Cihan, Sevcan sonları bile aynı. Yazılmış kadersin bana aşkısı. Kıskansın bizi herkes sevdiğim. Biz gibi severler mi? Söyle güzelim. Damarlarımda gezen kan gibisin. Millet güzel mi sen? En güzelisin. Ölürsek ikimizi aynı tabuta gömsünler işte, aynı mezara. Bir çiçek açar belki yanı başımızda. Cennet gibi koksun aynı yasta. Bir sevda masalı olsun be aşkısı. Adı bile sen ben olsun canısı. Kalbime sahip çıkamıyorum işte. Günden güne seni seviyorum yüreğimle. Bu parça Can kardeşimizden biricik aşkı Sevcan yengemize armağan olsun.